Şimdi görevli bayan saçlarıma fön çekiyor. Bu arada saçlarıma fönü çeker çekmez annem dedi ki saçlarını bence kestirmeyelim. Sadece fön çeksin ve gidelim dedi. Çünkü saçlarım böyle çok güzel oldu dedi. Şu anda gördüğünüz saçlarım kesilmeden önceki hali. Ve şimdi gördüğünüz gibi asıl kuaförüm geldi. Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir gün. Neden çok güzel bir gün? Çünkü bugün saçlarımı kestireceğim ve yanımda annem de. Anne çok mutlu. <laughs> Yola dalmış ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
O kadar ciddi duruyor ki. Şimdi kuaföre gideceğiz. Ne yapacağım biliyor musun? Saçımı kestireceğim. Şurada falan kestireceğim. Çünkü artık saçlarım uzun olduğu için yıkamaya o kadar çok üşeniyorum ki her zaman yani yıkarken böyle can çekişe çekişe yıkıyorum artık. O yüzden bugün saçlarımı kestirmeye gidiyorum. Şu anda yoldayız. Bugün okuldan çıktım beşte. Arkadaşlar günün tam on saati okuldayım. Tam on bakın. Ne eksik ne fazla. Tam on saati okuldayım. Ve gerçekten bugün deneme vardı ayrıca. Okuldan beşte çıktım. Annem beni aldı ve kaç otuz beş kırk dakikadır yoldayız işte. Şimdi kuaförde görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi oturdum. Bu arada neden üstünü seslendiriyorsun da videoda konuşmuyorsun diye sorarsanız, çünkü kuaförde çok fazla müzik olduğu için orada konuşsam bile sesim kameraya çok net gelmeyecekti. O yüzden şimdi görevli bayan saçlarıma fön çekiyor. Bu arada saçlarıma fönü çeker çekmez annem dedi ki saçlarını bence kestirmeyelim. Sadece fön çeksin ve gidelim dedi. Çünkü saçlarım böyle çok güzel oldu dedi. Ben dedi sen yeter ki iste dedi, her gün sana fön çekerim dedi. O yüzden ben de saçlarımı kestirdikten sonra fön çektireceğim ona. <laughs> O tokayı nasıl saçıma tutturdu abla hiçbir fikrim yok ama çok bir garip komik gözüküyordu. Ve şimdi gördüğünüz gibi asıl kuaförüm geldi. Saçlarım böyle üstüme falan dökülmesin diye önlüğümü seriyor.
Mumyalandın Zeynep.
Artık ben bir mumyayım.
Artık sen bir mumyasın.
Şu anda gördüğünüz saçlarım kesilmeden önceki hali. Bu arada ben saçlarımı neden kestirmeye karar verdim diye sorarsanız da ben hem ayrıca şundan istiyordum. Gerçekten uzun saçı artık çok üşeniyordum. Yani yıkarken bile çok zor geliyordu. Tararken, kuruturken. Ve saçlarım kesiliyor.
Şu anda saçlarımı ben bile bu kadar güzel görmemiştim. Şu anda gözüme çok güzel gözüktü saçlarım. Ve gördüğünüz gibi saçlarımın son hali bence çok güzel oldular. Saçlarım kesilir kesilmez üzerimden ve kafamdan büyük bir yük kalktı. Arkadaşlar en sonunda kuaförden çıkabildik ve saçlarım çok güzel oldu. Ben bu arada yaz geldi. Artık gerçekten saçlarımı kestirmem gerekiyordu. Hem videonun başında da söylediğim gibi yani yıkarken gerçekten çok zorlanıyordum ve şimdi artık daha da kolay olacak. Saçlarım şu anda fönlü olduğu için böyle duruyor. Fönsüz halinde biraz daha yukarı çıkacak. Yani omuz hizasından bir tık aşağı gibi bir şey oldu saçlarım. Ama ben çok sevdim. Özellikle de saçlarımın şu halini merak ediyorum. Hafif dalgalı yapacağım zaman şu önlerini ben şeyi çok seviyorum. Şöyle duruyor ya saçlar. Onu çok seviyorum. Bu önleri nasıl duracak gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah beklediğim kadar güzel olur. Bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve benim TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oraya da yeni videolar geliyor. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi A V M'ye girecektik ve A V M'nin kapanmasına tam on beş dakika olduğunu unutmuştuk. O yüzden otoparka girdiğimiz gibi direkt geri çıktık şu anda.
Maalesef. on beş dakika varmış A V M'nin kapanmasına.
Evet. Evet, bu arada ben yeni saçlarımı gerçekten çok sevdim. Sürekli böyle elimle oynayıp oynayıp duruyorum çünkü aşırı yumuşak ve güzel geliyor elime. Bu saçlarım uza... Bu arada gerçekten şey diyorlardı ya, saç kestirmek bir hastalık gibi diyorlar. Kestirdikçe kestiresin geliyor. Mesela şu an benim daha çok kestiresim geliyor ama hani kestiremiyorum. <laughs> Çünkü yüzüme yakışmaz o kadar kısa benim. Yakışsa net kestirmek isterdim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu.
Artık güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu diye diye durursun Zeynep.
Aa, saçım şuraya bakar mısınız? Çok güzel duruyor sarı. Ve ertesi gündeyiz. Kedimi görmeyenleriniz varmış. O yüzden size kedim Mars'ı göstermek istiyorum. Saçlarımı şöyle son kez size güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Bu arada anne, saçımı beğendin mi?
Ben saçlarını son derece beğendim ama yolda yeterince baktığını düşünüyorum Zeynep'ciğim.
<laughs> Olsun.
Zeynep dedi ki kedimi özledim dedi anne dedi. Birazcık da kediyle çekim yapalım dedik. Yani Mars'ımızla. Mars nasılsın?
Yeni yuvasında Mars çok mutlu.
Bir dakika.
Arkadaşlar bakın odanın şekli nasıl değişti. Size geçen videoda söylemiştik ama yani şu yatağın arkasına giriyor Mars. Değil mi?
Şu an orada bir böcek görüyorum ve onu öldürmeden hayatta yatmam.
Örümcektir o, örümcektir.
Hayatta yatmam onu öldürmeden.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bakın arkadaşlar şu anda görüyor musunuz ne güzel yuvasının içine girmiş ama minderi dışarıda. Mars oğlum seni bir alayım şöyle şöyle seni şöyle alayım mı?
Enteresan bir şey var arkadaşlar. Çözemedik. Şöyle minderi koyuyoruz. Mars'ı içine koymaya çalışıyoruz. Girmiyor.
<laughs>
Kesinlikle girmiyor arkadaşlar.
Ha giriyor şu an. <laughs> Ne?
Bak koy şimdi bir daha. Minderi çıkardığımız zaman giriyor. Ya Allah ya sabır. Çöz <laughs> Bu nasıl bir şey ben anlayamadım.
Minderi sevmiyor. Niye acaba?
Bu minderi sevmedi mi? Aslında kediler böyle tüylü şeyleri severler. Yani her şey tüylü. Hani baktığında buradaki battaniye de tüylü.
Bu da bunlar hepsi.
Yani bu da tüylü ama bu minderi sevmedi. Bu minder içerideyken girmiyor kesinlikle.
O yüzden biz de diyoruz kenarda dursun.
Yat sen de kuru yerde yat diyoruz biz de. Ne güzel içinde yumuşak minderde yatmak varken. He? Ay özledin mi sen bizi? He? Ne yaptın sen yalnız akşama kadar?
<laughs> Uyumuştur.
He? Burada yemeği hazır arkadaşlar. Yemeği, suyu, oyuncakları.
Bu arada şu beyazlık görüyorsunuz ya, göster bir daha su kabı, su kabını.
Su kabına mı?
Kemirmiş oraya.
Ay evet arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Şurayı kaldırttırmış ya. İnşallah böyle kenarıya dökülmüştü, yememiştir. Çık oğlum oradan. Özlemedin mi bizi? He? Hadi gel. Hadi gel.
<laughs> Buradan çıkmam.
Çıkmıyor musun buradan? Oyuncağını gösterirsek çıkar ama. Dur hemen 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 oyuncağını getiriyorum.
O oyuncağını çok seviyorlar. Bunun tüylerine gitti ama onlara yeni tüy takmak lazım.
Evet, bu oyuncağını çok seviyor. Hey Mars. <laughs> Bak bak nasıl yakalıyor. Bak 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 poposunu sallıyor bir daha. Poposunu sallıyor sallıyor sallıyor. Hop atlıyor. Seni gidi seni. He?
<laughs> Uykusu var onun.
Geri giriyor. Bak girmesini istemiyorsak şu minderi koyuyoruz arkadaşlar.
Mars gel. <laughs>
Çağır bak şimdi bir de minderi şey yap. Bakayım geri girecek mi kendiliğinden. Şimdi minderi koyuyoruz tekrardan. Bakalım girecek mi? Bak şimdi bakın arkadaşlar. O diretiyor, ayaklarını diretiyor. Antikasın sen ya. Allah Allah. Çözemedik biz bunu.
Bana bak.
Arkadaşlar yorumlar açıksa yorumlara yazın. Mars neden girmek istemiyordur sizce yuvasına? Çıkar kızım, çıkar da rahat rahat girsin yatsın yuvasında.
Göbeğin yerim senin.
L G S hazırlıkları nasıl gidiyor diye soran arkadaşlarımız var.
Kötü.
Bu konu hakkında da kısa bir bilgi verelim ve geçelim. Videomuzu kapatalım.
Kötü gidiyor arkadaşlar. Gün geçtikçe insan daha çok stres yapıyor. Daha çok stres, her dakika her stresi daha çok arttırıyor. Yani kötü, anladın. Seni yerim, seni yerim. <laughs> Bu arada ben kedi ilk geldiğinde dedim, anne dedim şu kaktüsleri de kaldırmamız gerekecek şimdi dedim. Bir gelmesine bir iki gün falan vardı kedinin. Sonra <laughs> Saç çubukla oynuyor. Ondan sonra annem dedi o daha bebek atlayamaz dedi. Eve bir geldi. Oradan oraya, oradan oraya benim boyum kadar atlıyor neredeyse. Ben ilk geldiğinde kaktüslere gelip, kaktüslere gelip normal zararsız bir şey sanıp ısırır falan sanmıştım. Çok korkmuştum, kaldıracaktım. Ama benim masamda da var. Kokluyor kokluyor. Tam bir ara yalayacaktı, tövbe tövbe diline batıracaktı tüm o kaktüs dikenlerini. Son anda kurtardım. Benim benim yakışıklı oğlum.
Ama kaktüslerimize dokunmadı arkadaşlar şu anda.
<laughs> Benim yakışıklı oğlum, benim oğlum, benim oğlum.
İnşallah dokunmaz da. Arkadaşlar buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.
Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Instagram.
Yeni videolar geliyor. Beklemede kalın. Sizi seviyorum. Yaz geldiği için arkadaşlar bir sürü... Bu arada aa, dinleyin.
Ne oldu?
<laughs> Dinleyin beni. <laughs> Bu arada babamla birlikte YouTube kanalında tam bize göre şu anda L G S'den sonra direkt babamla birlikte YouTube kanalına video çekmeye başlayacağız. Oraya da bu arada haftada bir sürü video gelecek. Beklemede kalın. Çok eğlenceli. Ya bıraksana. <laughs> Bıraksana ya. Allah'a vermem, vermem.
<laughs> Hayır, çubuğu yiyecek. Arkadaşlar size yine Mars'la veda ediyoruz.
Sizi
Seviyoruz diyoruz.
evet.
Görüşmek üzere.
Ya bırak onu.
Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. <laughs>
Ay çıldırttın kediyi.